Arkadaşlar, bugün hız ünitesi ile ilgili soru çözümünü birlikte yapalım. Tepkimesine göre tepkimesine 20 saniyede 0,06 mol hidrojen gazı harcanmaktadır. Buna göre amonyak gazının ortalama oluşma hızı kaç mol bölü dakikadır? Dikkat edin, birimler farklı. Orada saniye vermiş, burada dakika vermiş. O zaman o saniye dakikaya çevirmemiz lazım. Eğer burası 0,06 mol ise burası 0,0 kaç olur arkadaşlar? 4 olur. Moldur. O zaman şunu yapalım. 1 dakika 60 saniyedir. Peki 20 saniye x dakikadır. İşlem yapacak olursak ne olur arkadaşlar? 20 bölü 60 1 bölü 3 dakika mıdır? Peki hızımızı alalım. Moldu 0,04 bölü 1 bölü 3 dakika. İşlem yapacak olursa ne olur? 0,12 mol bölü dakika mı olur? O zaman doğru seçeneğimiz Bursa olur. Verilen tepkimelerin aynı koşullarda hızlarının kıyaslanışı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar, zıt iyonlu tepkimeler en hızlı. O zaman 3'ün bu yargı nedir? En hızlı. Birinci olmalı. Şimdi bu da gaz, bu da gaz, gazlar. O zaman arkadaşlar kopan oluşan bağ sayısı ne kadar azsa tepkime o kadar daha hızlı. O zaman burada birinci tepkimede kopan oluşan bağ sayısı daha az. Çünkü bak burada 2 mol gaz var, burada 6 mol gaz var. O zaman nedir? 2 numara, 3 numara. O zaman doğru seçeneğimiz 1 ve 3, 2. 1, 3, 2 nerede? Şurada. Evet, bir grafik sorusuyla birlikte devam edelim. Potansiyel enerji tepkime koordinatı verilen tepkimesi ile ilgili hangisi yanlıştır? Arkadaşlar, iki basamakta gerçekleşen bir tepkime. Önce EA'larını bulalım. Burası EA1. EA ileri aktivasyon kaç? 500'den 100 çıkarsa 400. Şurası ikinci basamağın aktivasyon enerjisi. EA 500'den 200 çıkarsa 300 müdür? Evet. O zaman enerjisi büyük olan daha mı yavaş? O zaman tepkime hızını birinci basamak belirler. Doğrudur o zaman. Net tepkime endotermiktir. Bak 100'den başlamış. 300'e çıkmış. Doğrudur. İkinci basamağın aktivasyon enerjisi 200'dür. 200 değil 300'dür. O zaman yanlışlık bu. Tepkimenin hız denklemi olabilir diyor. Doğrudur.
Birinci basamağın tepkime entalpisi 100'dür. Delta H'ı. Arkadaşlar birinci basamak için giren burası, ürün burası mıdır? 200'den 100 çıkarsa doğrudur. Delta H eşittir ürün eksi giren dersem ürün 200 eksi giren 100. O zaman delta H 100 olabilir. Mekanizmalı bir tepkimenin adımları şöyledir. Birinci adım yavaş demiş. İkinci adım hızlı. Buna göre diyor yargılardan hangileri doğrudur? Arkadaşlar bu iki tepkimeyi toplarsak şöyle yakınlaştırayım. Şurası 1A'ya 3A mıdır? B'ler birbirini götürür mü? C'ler birbirini götürür mü? Geriye o zaman 3A tepkime D mi kaldı? O zaman ne tepkime bu? Ne tepkime şeklindedir? Doğrudur. B katalizördür arkadaşlar. Şurada kalem rengini değiştireyim. Bak B girmiş birinci basamakta. İkinci basamaklara çıkmış mı? Bir basamağa girip diğer basamaktan çıkıyorsa nedir? Katalizördür. Tepkime hız bağıntısı yavaş basamağa göre alınır. Yavaş basamak bu muydu? Girenlere göre alınır. R eşittir K çarpı A çarpı B'nin karesi mi olur arkadaşlar? O zaman yavaş hız basamağımız budur. Doğru demiş. O zaman bu nedir? 1, 2, 3 yargısı doğrudur. Evet, başka bir soru ile devam edelim. Tepkimesine göre 0,2 mol C3H8. 0,2 mol. 10 dakika tükeniyor. Buna göre oksijen gazının ortalama tükenme hızı kaç gram bölü dakikadır? Dakika aynı arkadaşlar. O zaman biz bunun molunu bulalım. Bunun molu 0,2 ise bunun 0,2 çarpı 5 mi? 0,2 çarpı 5. Yani 1 mol mudur? He, peki 1 mol oksijen kaç mol ediyor? 32 gram. O zaman arkadaşlar 10 dakikada mı? O zaman nedir? Hızı 3,2 gram bölü dakika mıdır? O zaman cevabımız ne olur? Bursa olur. Aşağıdakilerden hangisi tepkime hızı zamanla basınçtaki azalma ile ölçülebilir? Arkadaşlar basıncın azalması için gaz mol sayısının azalması gerekir. Bunu arayacağız. Peki hangi şıkta gaz mol sayısı azalır? Bakalım. 1 mol gaz var. 1 mol var. Değişen yok. Suda yok. Gaz yok. Katı, katı, gaz artmış. Burada artar.
Basınç azalmaz. Aradığımız cevap değil. Katı suda, katı gaz. Burada yine gaz artmış. Artar. Aradığımız cevap değil. Bak 1 mol burada, 1 mol burada, 3 mol gaz var. 3 mol. Burada ise 2 mol var. Bak 3 moldan 2 mola düşerse gaz mol sayısı azalırsa basınç azalır mı? O zaman aradığımız cevap Edirne. Tepkimesinin hız bağıntısı şeklindedir diyor. Buna göre hangileri doğrudur? Arkadaşlar bakıyorum. R eşittir K x kare Y Z şeklinde. Bakıyorum. Demek ki bu net tepkime. Bu ise yavaşa göre alınmış. Demek ki tepkimemiz nedir? Mekanizmalıdır. Tepkime mekanizmalı doğrudur. Tepkimenin mertebesi demek derece demek. Bak burada 2, 1, 1 toplarsam ne olur? 4. O zaman tepkime derecesi yani mertebesi 4'tür. Tepkimenin molekülaritesi net tepkimeye göre alınır. Net tepkimeye göre 3 burada, 2 burada, 1 burada. Girenleri alıyoruz. Toplarsam bunları arkadaşlar 6 eder mi? O zaman doğrudur. O zaman seçeneğimiz Edirne'dir. Evet, tepkimesi için deney sonuçları aşağıda verilmiştir. Buna göre tepkime hız denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar hız için öncelikle ne yapalım? Burası sabit mi? Sabit. Burası 2 katına mı çıkmış? Burası da 2 katına çıkmış. Demek ki hız bağıntısı R eşittir K çarpı X'in birinci kuvveti var. Yazdım. Kalemin rengini değiştiriyorum. Şimdi madem X'i buldum sıra Y'de. Peki ben X'i sabit bulabilir miyim? X'i sabitleyemiyorum. O zaman şöyle bir şey yapabilirim. Buradan kaç katına çıkmış? 4 kat. Hızı da 4 katına çıkardım. Artık burada hız 1 çarpı 10 üzeri eksi 4 değil. 4 çarpı 10 üzeri eksi 4. Artık burası sabit. Peki 2 katına mı çıkmış? 2 kat. Bak 4'ten buraya kaç katına çıkmış? 4 kat. Karesini alınca bunun 4 kat olmuş. O zaman nedir arkadaşlar? Onun demek ki kuvveti 2'dir. O zaman nedir? Y'nin karesidir. En zor soru tiplerdir. O zaman x, y kare hangisi? X, y kare şıklarımızda C'dir. Evet, iki basamakta bir tepkimenin basamakları yukarıdaki gibi verilmiştir. Buna göre katalizör madde ve ara ürün aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar katalizör tepkimeye girip değişmeden çıkacak. Bakalım tepkimeye girip değişmeden çıkan kim? Bak burada girmiş, burada çıkmış. O zaman katalizörümüz nedir? O zaman katalizörümüz I'dir.
Dengê xwe.
Ara ürün olarak baktığımız zaman burası nedir? Çıkmış.